Tıka Basa kanalından herkese merhabalar. Bugün size karpuz pasta tarifini paylaşacağım. Bu pastaya genelde çocuklar bayılıyor. Çok pratik ve yapımı çok kolay olan bir pasta. Hazırsanız şimdi malzemelere geçelim. Öncelikle malzemeleri sayarak başlayalım. 1 su bardağı şekerimiz ve 3 yumurtamız var. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ıspanak püremiz var. Bunu yarım su bardağı sütle beraber çekiyoruz. 15-20 adet ıspanak yaprağı atmanız yeterli olacaktır. Ayrıca bir paket vanilyamız, bir paket kabartma tozumuz ve 2 su bardağı unumuz var. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle 3 yumurtamızı karıştırma kabımıza alalım. Ve ardından 1 su bardağı şekerimizi ekleyelim. Rengi bembeyaz olup ve köpükleşinceye kadar çırpmaya başlayalım. Evet, şimdi kıvamımız bembeyaz oldu. Şimdi devam edelim. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Ve ıspanak püremizi daha iyi kıvam alması için. Şimdi tekrar düşük devirde bir çırpalım. Şimdi de 2 su bardağı unumuzu ekleyelim. Karbonatımızı bir paket ve bir paket vanilyamızı da ekledik. Son bir kez tekrar karıştıralım. Evet, harcımızın kıvamı bu şekilde. Şimdi önceden yağlamış olduğumuz tart kalıbımıza harcımızı dökelim yavaşça. Ve bir spatula yardımıyla sıyıralım. Daha sonra da önceden ısıtılmış 160 derece fırınımıza 25-30 dakika pişmesi için koyalım. Süre biraz değişkenlik gösteriyor fırınlarımıza göre. O yüzden kontrol edelim pişerken. Kekimiz pişerken biz de bir yandan kremamızı yapalım. Kremamız için gerekli olan malzemeler ise şu şekilde. 2 su bardağı sütümüz var. 4 yemek kaşığı şekerimiz var. 2 yemek kaşığı nişastamız var. Ben buğday kullandım. 1 paket vanilyamız ve 1 yemek kaşığı tereyağımız var. Hazırsanız başlayalım. Tenceremize 2 su bardağı sütümüzü ekleyerek başladım. Ve şekerimizi ekliyorum. 4 yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. Önce ocağın altını açmadan bir pürüzsüz olana kadar ben karıştırıyorum.
Karışımımız pürüzsüz hale geldikten sonra ocağın altını açıyorum ve koyulaşana kadar çırpmaya devam ediyorum. Kıvamı koyulaşan muhallebimizin altını kapatıyoruz. Vanilyamızı ekliyoruz ve tereyağımızı ekliyoruz. Tekrar onları da pürüzsüz hale gelene kadar içine karıştırıyoruz. Kekimiz fırından çıktı. İlk sıcağını almasını bekledik. Rengi de harika, hiç bozulmadan yemyeşil bir fıstıklı kek görünümünde çıktı. Şimdi muhallebimizi de hiç soğumaya bırakmadan direkt üzerine döküyoruz.
Şöyle.
Eğer çok fazla gelirse yaptığınız muhallebi eklemeyin. Çünkü çok taşmayacak. Üzerine tekrar meyveli sosumuzu ekleyeceğiz.
Şu şekilde yayalım.
Evet, şimdi de meyveli sosumuzu hazırlayalım. Hazır aldığımız bu paket meyveli soslardan karışımımızı döküyoruz. Ve bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Yavaş yavaş karıştırarak ocağın altını açıyoruz. Kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Kıvam almaz da muhallebimizin üzerine yine beklemeden döküyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra şimdi de meyveli sosumuzu jöle kıvamına getirdik. Ve muhallebimizin üzerine ekliyoruz yavaşça.
Çok yavaş ekliyorum.
Çok dikkatli ekliyorum. Her noktaya eşit koyabilmek için. Evet, şimdi meyveli sosumuzu da ekledik. Renklerimiz harika. Şimdi sıra geldi son karpuz görünümümüzü tamamlayan çikolatalarımızı eklemeye. Biraz aralıklı olarak şöyle, burası biraz zahmetli. Tek tek ekliyoruz. Yani ben hani biraz daha özenli olsun diye bunu biraz aralıklı tek tek ekliyorum. Siz keyfinize göre serpiştirebilirsiniz. Evet hanımlar, kekimiz hazır. Evet, siz de görüyorsunuz. Harika bir görüntüsü oluştu. Çocuğumun en sevdiği pastalardan bir tanesi. Bunun görüntüsüne bayılıyor. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.